Sevgili dinleyiciler, depremler hayatımız boyunca unutmamamız gereken doğa olaylarının başında geliyor. Geçtiğimiz günlerde Bingöl'de gerçekleşen deprem, dün gece Burdur'da meydana gelen sarsıntıyla zaten doğa da bunu bize sık sık hatırlatmaya devam ediyor. Akdeniz'de büyük ölçekli bir deprem gerçekleşme ihtimali de bir taraftan konuşuluyor. Antalya'daki yapıların durumunu, bu konuda alınması gereken önlemleri konuşacağız ikinci güncel köşemizde. İnşaat Mühendisleri Odası Antalya Şube Başkanı Mustafa Balcı telefon hattımızda konuğumuz. Sayın Balcı merhaba.
Merhaba efendim, teşekkür ediyorum.
Evet, hoş geldiniz yayınımıza diyoruz biz de. Geçtiğimiz günlerde Bingöl'de bir deprem gerçekleşti. Dün yine Burdur'da bir sarsıntı yaşandığını bugün muhabir arkadaşımız aktardı. Akdeniz bölgesinin de içerisinde bulunduğu yurdumuz pek çok açıdan aslında her an depremin gerçekleşebileceği topraklar. Öncelikle bölgemizde deprem etkisi üzerine neler söylersiniz diyelim.
Tabii ki şöyle söylemek lazım. Öncelikle İnşaat Mühendisleri Odası Antalya Şubesi Yönetim Kurulu adına bizi dinleyenleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Tabii ki bir doğa olayı olarak deprem Türkiye'nin olduğu gibi Antalya'nın da bir gerçeği. Her an olabilecekmiş gibi buna hazırlıklı olmamız gerekiyor.
Hı hı.
Bilmemiz gereken tek gerçek, üzerinde durmamız gereken tek gerçek bu. Deprem her an olabilir. Buna karşı hazırlıklı olmalıyız.
Evet, Antalya'daki arazinin de farklı bir yapısı var. Zaman zaman bazı işleri kolaylaştıran ama bazı altyapı çalışmalarını da aslında nispeten zorlaştıran. Bu durumun deprem üzerine, deprem etkisi üzerine ek bir etkisi, avantajı ya da dezavantajı var mı? Onu da soralım.
Şöyle diyebiliriz bu konuda. Biliyoruz ki afet bir olayın kendisi değil, doğurmuş olduğu sonuçlardır. Dolayısıyla teknoloji ve bilim o kadar ilerlemiştir ki her türlü zemin şartlarında, buna Antalya'mızın özellikleri de dahil, her türlü koşullarda, her türlü araziye, hatta hatta fay hatlarına bile, fay hatları üstlerine bile yapı yapabilecek imkanlara ve teknolojiye sahibiz. Dolayısıyla burada üzerinde durmamız gereken konuların en başında bana göre, bizlere göre yapılacak olan yapıların mutlaka ve mutlaka mühendislik hizmetleri alması gerekiyor. Bu zeminden başlayıp üst yapıya kadar giden süreci kapsamaktadır. Mühendislik hizmeti almaları gerekiyor yapılarımızın. Dolayısıyla zemin Ne olursa olsun bu projelendirme aşamasında mühendislik hizmeti alan yapılar bir şekilde ayakta kalacaklardır. Ayakta kalamayan yapılarda bir şekilde can kaybına müsaade etmeyeceklerdir diye söyleyebiliriz.
Hı hı. Peki mevcut durumun genel bir değerlendirmesini istesek sizden, Antalya'daki yapıların durumu nedir?
Bu konuda şöyle bir şey söyleyebiliriz. Uzunca yıllardır İnşaat Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu'nda yer alıyorum. Geçtiğimiz iki dönemdir de şube başkanlığı görevini yürütüyorum. Yılda en az iki kere yapmış olduğumuz basın açıklamalarında Antalya'da bir deprem master planının yapılması zorunluluğundan bahsediyoruz sürekli. Bizim mevcut Antalya'daki yapı stoğumuzun durumunu tespit edebilmemiz için mutlaka ve mutlaka bir deprem master planı çalışması yapmamız gerekiyor. Bu deprem master planı çalışmasını yapmaz isek bütün söylemlerimiz boşta kalır. Yani şuradaki binalarımız tehlikelidir, şuradaki binalarımız yenidir, şuradaki binalarımız mühendislik hizmeti almıştır, almamıştır. Bunlar hangi tarihlerde yapılmıştır, ruhsatları var mıdır, yapı ruhsatları vardır, iskan ruhsatları var mıdır, yok mudur? Bunların hepsinin tespiti için bir deprem master planına ihtiyacımız vardır. Bunu buradan bir kez daha bizi dinleyenlere, eğer dinleyen yetkililer varsa onlara söylemek istiyorum. Deprem master planı mutlaka ve mutlaka yapılmalıdır.
Peki şunu soralım. Antalya hızla büyüyen bir şehir. Görece yeni binaların sayısı oldukça fazla. Bunun yanı sıra kentsel dönüşüm kapsamında eski binaların bir bölümü de aynı anda yenilenmeye devam ediyor.
Evet.
Yaşadığımız o büyük depremden 99'dan sonra bazı düzenlemeler yapılmıştı. Türkiye'nin deprem haritası yeniden çizilmişti. Antalya'nın da buradaki konumu değişmişti. Bu açıdan bakacak olursak neler söyleyebilirsiniz?
Evet.
Bu yönetmeliğe uygun yapılan evler daha sağlıklı mı? Nelere dikkat edecek vatandaşlar oturdukları evlerde ya da yeni bir ev alacaklarında bu konuda neler ipucu verebilir onlara, neler yardımcı olabilir?
Şimdi şöyle söyleyelim. İlk etapta zamanının şartlarına, fenli şartlarına, yönetmeliklerine göre ruhsat almış, yapı ruhsatı almış ve bir şekilde iskan ruhsatını da almış yapılar için bu binalar çürüktür, güvenliksizdir diyemeyiz.
Hı hı.
Dolayısıyla o günün şartlarında şartlar öyleymiş, ruhsatını almışlar. Fakat bu binalar tabii ki takdir edersiniz ki yıllar geçtikten sonra hem yeni yönetmeliklerin yeniden yazılması, yeni deprem yönetmeliklerinin uygulamaya geçmesi ve süreç içerisinde de mevcut binaların yıpranmasını göz önünde bulundurduğumuzda belki de bu binaların bir kısmı kentsel dönüşüm projeleri adı altında yenilenmesi gerekiyor. Belki de bir kısmının güçlendirme projeleriyle daha ekonomik bir şekilde yeniden yeni yönetmeliklere uygun hale getirilmesi gerekiyor. İşte bunların hepsinin tespiti için bile bir şekilde bizim deprem master planı yapmamız lazım. İkinci bir konu, sadece parsel bazında yapılan, kentsel dönüşüme dayandırılarak yapılan bir takım yık yaplara biz kentsel dönüşüm diyemiyoruz. Kentsel dönüşümün gerçek anlamında yapılabilmesi için parsel bazındaki yık yapların bir an önce durdurulması lazım. Çünkü parsel bazında yapılan yık yaplar amacına uygun olarak yapılacak olan ada bazındaki, mahalle bazındaki, bölge bazındaki kentsel dönüşümün maalesef önüne geçmektedir. Diğer bir nokta, vatandaşlarımızın bu konuda ne yapmaları gerektiği noktasında mutlaka ve mutlaka eğer bir daire alacaklarsa, bir konut, bir iş yeri almayı düşünüyorlarsa mutlaka yapı ruhsatı ve akabinde iskan belgesi, yani oturma belgesi dediğimiz bir belgenin araştırılması gerekiyor. Çünkü bu iki belgenin olması o binanın, o yapının mühendislik hizmeti aldığı anlamına gelir. Dolayısıyla bu noktaya dikkat etmeleri gerekiyor. İskanı olmayan bir yapıyı kesinlikle almamalarını tavsiye ediyorum.
Peki şunu soralım Sayın Balcı, bir deprem master planına ihtiyacımız var dediniz.
Evet.
Kimler aracılığıyla nasıl hazırlanabilir bu plan? Sizin katkınız ne olur? Kimlerle işbirliği gerektirir? Kısaca onu da isterseniz dinleyicilerimizle paylaşalım.
Tabii ki. Bu aşamada bizim hep bu söylemlerimizdeki muhatabımız hep Büyükşehir Belediye'mizdir, alt belediyelerimizdir. Bunları bir şekilde yerel yönetimlerin öncülük etmesi gerekiyor.
Hı hı.
Tabii ki bu işin içerisinde kentin akademik kadroları, üniversiteleri, kentin meslek odaları, kentin ticaret ve sanayi odası, bunların hepsinin birlikte oluşturduğu bir grup tarafından bu deprem master planı hazırlanır. Ve bu çerçevede bir takım çalışmalar yapılır. Sahada çalışmalar yapılır. Kağıt üzerinde değil. Yani birleştirilir bunlar. İşte sahada tek tek bütün yapılar tespit edilir, tarihleri tespit edilir, ruhsatı var mı yok mu bunlar tespit edilir. Kaç katlı olduklarından beton dayanım neticelerinin ne olduğuna kadar deprem master planı bunların hepsini kapsar. Dolayısıyla bu bir bütünlük çerçevesinde yapılması gerekir ve buna da belediyelerimizin, yerel yönetimlerimizin öncülük etmesi gerekmektedir.
Peki o zaman şunu soralım. Deprem master planı için uzun soluklu bir işbirliği ve çalışma gerekiyor.
Evet.
Yeni alınacak binalarda, iş yerlerinde de bazı belgelerin sorgulanması, bunların olması durumunda nispeten daha güvenli olacağı anlamına geldiğini söylediniz. Peki Vatandaşlar içinde yaşadıkları evin ya da kullandıkları iş yerinin sağlamlığından endişe ederlerse buna yönelik bir tespit yaptırmak, tedbir almak mümkün müdür?
Evet.
Biraz önce sağlamlaştırma çalışmaları da yapılabilir dediniz.
Evet.
Bu nasıl belirlenir? İzlenmesi gereken yol nedir?
Şöyle söyleyebilirim. Bu konuda Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğümüze kayıtlı kentsel dönüşüm projelerinde de performans analizlerini yapmaya yetkili bir takım bürolarımız vardır. Dolayısıyla bu büroların listesi Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüklerinin sitelerinde, web sitelerinde mevcuttur. Buradaki bu yapmaya yetkili bürolardan herhangi birisiyle görüşmeleri durumunda bu arkadaşlarımız bu binanın mevcutun şu andaki durumunun performans analizini, yani yıllar önce yapılmış, 10 sene, 20 sene, 30 sene önce yapılmış olan binanın günümüzdeki durumunu performans analiziyle tespit edip ve bir takım sahada yapacakları karot ve beton numuneleri deneyleriyle mevcutun durumunu yapı sahibine bir şekilde verebilirler.
Peki, teşekkür ediyoruz. Sizin son olarak eklemek, hatırlatmak istediğiniz neler var dinleyicilerimize diyelim Sayın Balcı?
Tabii ki şunu söyleyebilirim ben, felaket tellallığı yapmamızın hiçbir anlamı yok. Yani deprem bir şekilde olacak. Ama 5 şiddetinde olacak, ama 6 şiddetinde olacak, ama 7 şiddetinde olacak. Dolayısıyla bizim üzerinde durmamız gereken nokta depremle yaşamayı öğrenmemiz gerekiyor. Depreme hazır olmayı tartışmalıyız biz. Deprem anında yapacaklarımızı tartışmalıyız. Afet ve acil toplanma alanlarını tartışmalıyız. Bu alanların yeterliliğini tartışmalıyız. Maalesef bizde bir takım konular sadece kağıt üzerinde kalmaktadır. Hazır olmadığını bildiğimiz deprem çantalarını tartışmalıyız. Tartışmakla kalmamalıyız. Bir takım kamu kuruluşlarımızın ve yerel yönetimlerimizin önderliğinde deprem tatbikatları yapmamız gerekiyor. Dolayısıyla tartışmakla kalmamalıyız. Bir dünya gerçeği olan deprem ile yaşamayı öğrenmeliyiz diyorum. Ve bizi dinleyenlere sağlıklı yarınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz biz de size ve meslektaşlarınıza iyi çalışmalar, kolaylıklar diliyoruz Sayın Balcı. Hoşça kalın.